Zihni sessizleştirmenin ilk adımı bulunduğun anı fark etmektir. Şu an buradasın. Derin bir nefes al ve her nefeste düşüncelerini serbest bırak. Düşüncelerini bırakmak, özgürleşmenin ilk adımıdır. Geçmiş ve gelecek yalnızca zihnin yarattığı birer yanılsamadır. Şimdiki an ise tüm gerçekliğin kapısıdır. Anda kalmayı öğrenmek, zihni susturmanın ve huzuru bulmanın başlangıcıdır. Sade bir yürüyüş bile farkındalığı artırabilir. Ayağının yere temasını hisset, rüzgarın yüzüne dokunuşunu fark et. Bu basit eylemler bile zihnini dinginleştirir. Nefesin bir mantra gibidir. Her derin nefes seni şu ana taşır. Düşünceler bir bulut gibi gelir ve gider. Sen o bulutların ötesindeki gökyüzüsün. Gökyüzü hep oradadır, değişmez ve huzurludur. Bir an gözlerini kapat ve kalp atışını dinle. Bu ritmi hissetmek, evrenin sonsuz döngüsüne bağlanmaktır. Gözlerini açtığında etrafındaki bir ağacı izle. Yaprakların rüzgarda sallanışını fark et. O an yalnızca sen ve doğa var. Doğanın seslerini duymak zihni sakinleştirir. Her lokmanın tadını hissetmek bile bir meditasyon olabilir. Günlük rutinlerin farkına varmak zihinsel gürültüyü azaltır. Bir işi yaparken sadece o işe odaklan. Dikkatini dağıtacak şeylerden uzaklaş ve anın içinde kaybol. Sessizlik bir armağandır. Sessizliği bulduğunda ruhunun en derin noktalarını keşfedersin. Güne başladığında hemen telefona bakma. Derin bir nefes al ve yeni güne minnetle başla. Bu zihinsel bir temizliktir. Düşüncelerini bir nehir gibi izle. Yargılama, sadece gözlemle. Zihinsel kaostan kurtulmanın en güçlü yolu budur. Bazı frekanslar zihni sakinleştirmek için birebirdir. dört yüz otuz iki hertz ve beş yüz yirmi sekiz hertz gibi tonlarla rahatlamayı deneyebilirsin. Meditasyonun gücünü küçümseme. Her gün sadece on dakika sessizce oturmak bile ruhsal arınma için yeterlidir. Gün boyunca kendine sık sık şu soruyu sor. Bu düşünce bana mı ait yoksa bir başkasının etkisi mi? Çoğu düşüncenin sana ait olmadığını fark edeceksin. Doğa, zihni sessizleştirmek için en güçlü araçtır. Bir dalganın sesine, kuşların cıvıltısına ya da rüzgarın uğultusuna kulak ver. Tüm bu sesler seni anın içine çeker ve zihinsel huzuru artırır. Sabah kahveni içerken sadece kahvenin tadına ve kokusuna odaklan. Her küçük detay bir farkındalık egzersizidir. Sessizlik, bir cevap, bir öğretmen ve bir yol arkadaşıdır. Sessizliği bulduğunda zihnindeki karmaşayı aşıp gerçek huzuru bulabilirsin. Düşüncelerin gelip gitmesine izin ver. Onları kontrol etmeye çalışmak yerine akışta kal. Böylece farkındalığın ve iç huzurun artar. Zihni sessizleştirmek yalnızca bir yöntem değil, bir yaşam biçimidir. Anda kalmak, geçmişin yüklerini ve geleceğin kaygılarını serbest bırakmanın anahtarıdır. Sadece nefes al, bırak ve izle. Hayatın akışında huzur hep seni bekliyor.